Merhabalar, ben Özkan. moni T V'ye hoş geldiniz. Kastamonu'nun güzel ilçesi Cide'deyiz. Cide'de arkadaşımızın yanındayız. Sizi hoş bulduk.
Merhabalar, hoş geldiniz. İsmim Mert. İlk başta buranın işletmecisi olduğumu söyleyeyim.
Evet, burayı e, tanıtalım. Burası e, Cide'nin güzel pansiyonlarından bir tanesi.
Evet, şimdi şöyle, Cide Karadeniz bölgesinde çok güzel bir konuma ve doğa harikasına sahip bir ilçemiz.
Evet, aynen.
doksan sekiz yılıyla biz buraya tanıştık. iki bin yedi yılında buraya yerleşmeye karar verdik ve böyle bir tesis açmaya karar verdik. iki bin sekiz yılında tesisimiz bitti. iki bin sekiz yılından beri aktif bir şekilde bu zamana kadar çalışmaktayız.
Çok güzel.
Vermiş olduğumuz hizmet <clears throat> genellikle daha bir pansiyonculuk işletmeciliğinden öte bir aile işletmeciliği tarzında.
Aynen öyle.
Onun haricinde yazın biliyorsunuz Karadeniz bölgesinin sezonu kısa olduğu için bir iki bin sekiz yılında Cide Rıfat Ilgaz Meslek Yüksek Üniversitesi açıldı. Bununla beraber de kışın erkek öğrenci pansiyon olarak aktif bir şekilde çalışmaktayız.
Hı hı.
Cide dediğim gibi on dört kilometre sahile hakim bir yer, sahip bir yer. Harika bir doğası var. Dünyaca ünlü bir Gideros koyumuz var.
Evet.
Bununla beraber söylenebilecek o kadar çok şey var ki arka tarafımızda Küre Dağları, milli parklarımız var. Pan Parks unvanı alan bir park.
Evet.
Ya Cide'yi anlatmakla bitiremiyoruz.
Burası burası tanınmamış, bilinmemiş gizli bir cennet gibi.
<clears throat> Aynen öyle.
Neden kimse tanımıyor burayı? Kimse bilmiyor.
Ya şimdi tanımamasının sebebi şu.
Türkiye'de.
İlk başta bu zamana kadar bir yolu sıkıntımız vardı.
Evet.
Bartın'a doksan kilometre, Kastamonu'ya yüz kırk beş kilometre uzaklıkta bir yerdeyiz. Ama şimdi şöyle bir sıkıntımız var. Yol. Yollarımız çok sıkıntılıydı. Fakat bu sene yollarımız açıldı.
Evet.
<clears throat> Bir otuz kilometreye kadar mesafemiz tabii şu anda sıkıntılı olsa da ondan sonrası gayet güzel bir yol çalışması yapıldı ve aktif bir hale geldi. Bu saatten sonra insanlar daha çok tanımaya başlayacak, daha çok görmeye başlayacak.
Hı hı.
İnsanların haritada görmediği, bilmediği yer bu saatten sonra Türkiye'nin cenneti olarak number one bir numaraya çıkacak. Şimdi şöyle bir sıkıntımız var. Cide reklamsız bir ilçemiz.
Evet, aynen.
Kesinlikle reklamı olmayan bir ilçemiz. Reklam çalışması olmayan bir ilçemiz. Bunlar siyasetçilerimiz de, işte belediye başkanlarımız da, önde gelen insanlarıyla birlikte birçok kez toplanmamıza rağmen hani bir parti ama yani şey yapmaksızın, gözetmeksizin sadece ve sadece Cide'nin kalkınması, gelişmesi ve reklam amaçlı işlerle ilgili uğraşılması için birçok proje yapıldı.
Hı hı.
Ama yeteri kadar olmuyor maalesef. İlk başta tabii ki her yerde olduğu gibi bizim buranın da problemleri var. Küçük bir ilçede yaşamanın vermiş olduğu dezavantajları da var. Altyapı sorunlarımız var.
Personel eksiği demeyeyim ama e, temizlik problemimiz maalesef söz konusu.
Bu
Elinden gelen her şeyi yapıyorlar ama biraz bizim insanlarımız da bilinçsiz. Şimdi insanlar e, il dışından, ilçe dışlarından geldiklerinde burada tatil yaparken buraya para kazandıracaklarını düşünerek geldikleri için biz istediğimiz her şeyi yaparız modunda hareket ettiklerinden dolayı böyle bir sıkıntı yaşıyoruz.
modunda. Aynen.
Biz çok mu temiziz? Değiliz. Çok mu profesyonel ekip olarak çalışıyoruz? Tabii ki değiliz. E bunun da aksaklıkları ve eksikliklerini yaşıyoruz.
Aynen.
Cide'nin yüz ölçümü çok geniş.
Evet.
Belediye ekip araçları biraz sıkıntı. Yani tam anlamıyla yetişemiyor.
Hmm.
Yazın yüz binlerin üstüne çıkıyoruz. Su sıkıntısı yaşanıyor. Ya bir sürü eksiklikler var aslında sorarsanız ama e, tabii ki bunları göz ardı edilebilir.
Evet.
Yapılmayacak bir işler değil. Bunlarla ilgili daha çok çalışma yapılabilir. Yani bu şu şekilde işleyiş oluyor. Mesela bizim burası Irmak Köyü olarak geçiyordu. Eskiden köy olarak geçiyordu. Belediyeye bağlandık.
Evet.
E buna göre vergi veriyoruz. Buna göre su ödemesi yapıyoruz. Ama dönüp baktığınız zaman hizmet de istiyoruz.
Hizmet de istiyorsunuz yani. Aynen.
İstiyoruz yani haliyle istiyoruz.
Yani bir yolu mu yok, <clears throat> şey mi yok?
Yoldan ziyade temizlik problemimiz var.
Kaldırım, temizlik. Hmm.
O çok büyük bir belli başlı bir problem. Biz elimizden geldiği kadar temiz tutmaya çalışıyoruz ve yapıyoruz da. Ben ve ekip arkadaşlarımla beraber her gün kendi alanımızın önünü, mıntıka temizliği, çöp toplayışı, temizliği, bir sürü işlem yapıyoruz.
Hı hı.
Ama bu tabii ki bize de yetmiyor. Çünkü bizim de kendi başlı yapmamız gereken belli başlı bir işlerimiz var. Şimdi insanlar buraya ilk defa gelen insanlar buranın doğasına, denizine hayran kalıyor.
Evet, tabii.
Fakat herkese aynı bir problem. Çok eksik var. Çok, evet biz eksik olduğunu biliyoruz. Ve bunun için de büyük mücadele vermemize rağmen biraz da olsun tabii büyüklerimizden bir yardım değil maneviyat bekliyoruz.
Aynen.
Çünkü bizim ma- maddi bir anlamda bir insanlardan bir bekle, gibi bekleyiş tarzımız yok.
Aynen.
Söz konusu da değil. Olmadı da olamaz da.
Tabii.
Biz kendi kazancımızı kendimiz sağlayan insanlarız. Ha, bu pandemi süreci bizi bayağı bir zor süreçten geçirdi ve zor etkiledi.
Evet. Evet.
Bayağı bir zor süreçten geçtik. Bu başımıza geldi, çekilecek ama bu saatten sonra insanlar daha bilinçli, daha güzel bir şekilde hareket etmekte.
Hı hı.
Ve insanlar bunaldı. Biliyorsunuz ki bir müsilaj sıkıntıları var. O insanlar genellikle o bölgeleri tercih etmeyip bu sene Karadeniz bölgesine kaymak isteyenler çok fazla.
Aynen.
Ve ilk defa gelecek insanlar için güzel bir ilk görünüş göstermek gerekiyor.
Tabii. Aynen.
E bunu da biz kendimiz insanlara gösteremedikten sonra e bir işe yaramıyor. En güzel reklam Fısıltı Gazetesi. Bunu hepimiz biliyoruz. Yani insanlar buraya gelip görecek, beğenip gidecek.
Hı hı.
Biz sloganıyla başladık iki bin sekiz yılında.
Tabii. Burada sezon kısa sürüyor herhalde.
Burada sezon iki ay sürüyor. Aslında şöyle, Haziran'da Havalar ısınmaya başlıyor.
İki ay.
Haziran'ın sonunda deniz sezonu başlar.
Hı hı.
Temmuz, Ağustos'ta devam eder. Fakat son zamanlarda bu iklimsel değişikliklerden dolayı artık sezonumuz bizim daha çok kaymaya başladı. Yani Eylül, Ekim aylarına kaymaya başladı.
Değil mi?
Fakat Eylül'ün on üçünden sonra da üniversiteler aktif hale geçtiği için ve liseler, ilkokullar, yani orta öğretim dersleri başlandığı için, okullar başladığı için maalesef ki bu güzel tadı insanlar tadamıyor.
Evet.
Şimdi bizim bir de şöyle bir durumumuz var. Karadeniz bölgesinin aslında deniz sezonu yok. Ben bunu her zaman söylüyorum ama insanlara biraz garip gibi geliyor. Ya o öyle şey olur mu diyorlar. Bakın şimdi birçok ülkede çalıştım. Birçok bölgelerde çalıştım. Yani ben bu turizmin en alt tabakasından en üst tabakasına kadar görmüş bir insanım. Çünkü bir emek sarf ettik. Bizim Karadeniz bölgesinin gerçekten sezonu yok. Yani şöyle sezonu yok. Deniz sezonu yok.
Hı hı.
Karadeniz'in ne zaman patlayacağı, ne zaman duracağını hiç kimse tahmin edemiyor.
Değil mi?
Şimdi hava ne kadar güzel olursa da olsun bir poyraz çıkıyor. Deniz buz gibi, hava güzel, insanlar denize giremiyor.
Buz gibi.
İnsanların canı sıkılıp tatilini yarıda kesip başka bir tatil bölgesi arayış içerisine giriyor.
Aynen.
Aslında bizim bunu bu şekilde değil, insanlar buraya gelse dahi havanın kötü olmasıyla alakalı bir durum söz konusu değil. Denizin kötü olmasıyla ilgili bir durum söz konusu olduğu zaman alternatif insanları burada tutabilecek aktiviteler yapmamız gerekiyor.
Değil mi?
Çünkü insanların, gelen insanların çoğu hep büyük şehirlerden geldiği için aktivitenin içerisinden geliyor.
Evet.
E, Cide'ye tatil yapmak için geliyor. Daha çok aktivite istiyor. Fakat kendi memleketinde bulduğu aktiviteyi burada bulamayınca canları sıkılıyor insanların. Ve bir sonraki seferde gelmek istemiyorlar.
Yani.
Ben olsam ben de gelmek istemem.
Yani doğası güzel, şeyi manzaraya bakıyor.
Haklılar.
Her şey güzel ama harika ama bir şeyler daha istiyor, bir aktivite istiyor, değil mi?
Harika. Her şey harika. Ya tabii ki bir şeyler daha istiyor.
Bu ne ne olabilir?
Ya mesela bir aquapark olabilir.
Bir aquapark gibi bir şey mi? Havuz.
Ne bileyim bir at çiftliği yaptırılabilir. Mesela at çiftliğinde ufak çocuklar için midilli atlarla, büyük insanlar için yetişkin atlarla daha turizm yaptırabilir.
Hmm.
Milli parklarla daha çok sıkı fıkı olup, iç içe olup, daha çok böyle rehber üretip Pampaks'taki bizim milli parkları gezdirme imkanı, gezdirdikleri yerlerde konaklama imkanı veya piknik alanları, mesela alanları yaptırabilir.
Evet.
Çevreye dediğim gibi temizlik konusu büyük söz konusu. Bizim Gideros gibi bir çok ünlü bir koyumuz olmasına rağmen e, maalesef ki söyleyerek, üzülerek söylüyorum, e, hijyen açısından problemliyiz.
Aynen.
Yani bu temizlik konusundan problem. Bu tabii ki belediyenin de bir yerden sonra yapabileceği bir şey söz konusu değil. Çünkü orası yaklaşık olarak belediye merkezinden bir on kilometre, sekiz on kilometre civarı arasında bir noktada.
Hı hı.
E, yoğunlaşıyor Cide. yüz binin üstüne çıkıyor ve devamlı çöp sirkülasyon oluyor. E, buna da tabii ki ekip olarak yetişmesi zor. Yani biz şimdi belediye şöyle, belediye böyle adı altında değil.
Ee, insanlar için de biraz özveri bekliyoruz. Yani dışarıdan gelen insanlar için de bir özveri bekliyoruz.
Aynen.
Yani bakın ben şimdi şu şekilde düşünüyorum. Bu pandemi olayında birçok sıkıntılar yaşadık ve hepimiz evlere hapsolduk ve doğanın rahatladığını görebildik. Yani gözle görülür bir rahatlama yaşandığını hepimiz bunu gördük yani.
Evet. Aynen.
Doğa bizden bunu istiyor ya. Yani temizlik istiyor. Beni kirletme, bana zarar verme istiyor. Aslında başka istediği hiçbir şey yok. Fakat biz bu kadar güzel olan bir yeri, bu kadar görülmesi gereken bir yerlerden bir tanesi olan Cide, maalesef ki biz bunu beceremiyoruz.
Hı hı.
Yani insanlar burada on gün tatil yapacağız diye buraya geldikten sonra burayı pisletip gitmenin bir anlamı olduğu söz konusu değil. Ondan sonra sosyal medya hesaplarından diyorlar ki işte Cide şöyle <clears throat> pis, böyle pis.
Evet.
Evet, pisiz ama neden pisiz? Bir kere nedenini araştırmak gerekiyor ilk başta.
Yani.
Çünkü Cide kendi kendine pislenmiyor.
Normalde on iki bin nüfuslu bir ilçe.
Evet.
Ona göre temizlik işçileri var. Ona göre şey işçileri var.
E tabii ki. Ona göre bir altyapısı var. Ona göre bir temizlik personeli, normal bir personeli var.
Hı. yüz bin olunca
E tabii şimdi yüz bin olunca yani devasa rakamlara çıkıyor. E bu da marketler olsun, altyapı olsun, belediye çalışanları olsun.
hı hı.
Tabii ki yani şimdi oradaki arkadaşlar da hepimizin arkadaşı, hep tanıdığımız insanlar. Onlar da elinden gelen mücadele veriyor ama yetmiyor.
Yetmiyor. Yani.
Maalesef yetmiyor. Yol konusuna değinirsek işte Bartın yolu yapıldı. Artık insanlar, Ankara bölgesindeki insanlar genellikle Amasra'yı tercih ederken yavaş yavaş Cide'ye kaymaya başladılar.
Evet. Hı.
Ben Amasra'nın kötü olduğunu söylemiyorum. Tabii ki kendine göre hoş bir il, belde, ilçe ama Cide her yerden daha güzel bir ilçe.
Aynen. Aynen.
Çünkü on dört kilometre bir sahil şerit sınırımız var. Bu on dört kilometre zarf içerisinde istediğiniz her alanda denize girebilecek pozisyonunda bir ilçe.
Tabii. Plajı da var normal.
Plajı da var.
Hı hı.
Ee, ya şimdi şöyle bakın, Karadeniz bölgesinde zaten genellikle her yer taşlık. Yani bu, bunu biliyoruz.
Evet.
Şimdi ne kadar ne yaparsak yapalım, nasıl çabalarsak çabalayalım, denizimiz sert.
Kumsal plaj olur.
Bir dalga geliyor. Üstündeki bütün taşları alıp götürüyor. Altın kumu gibi alttan kum çıkıyor. Bir gün bir dalga geliyor, tekrar üstüne atıyor. Tekrar taş kaplanıyor. Ama bu kaya anlamında değil.
Evet.
Ufak çakıl taşları. Yürünemez mi? Evet, üstünde yürünebilir. Fakat bunda insanoğlunun yapabileceği pek fazla bir durum söz konusu değil. Biz de mücadele ediyoruz plaj konusunda, yapmaya çalışıyoruz.
Evet. Hı hı.
Tırmıklarla çekiyoruz, taşları toplamaya çalışıyoruz ama belli bir noktadan sonra bizim de gücümüz yetmiyor. Yani bunu yapmak için çok büyük maliyetler gerekiyor, menderekler gerekiyor. E, onu da şu anda yapma şansımız söz konusu olmadığı için insanlara biz olduğu gibi görünüp Bu şekilde hizmet edip doğal, tabii doğalı yansıtmak amacımız.
Çok zor. Doğalı yansıtmak.
Yani insanlar buraya geldiği zaman bir Ege, bir Akdeniz'deki gibi süslü püslü şatafatlı bir hayat değil. Buraya geldikten sonra bir köy hayatının nasıl olduğunu, böyle insanların gerçekten para kazanmaktan ziyade dost kazanmanın ne demek olduğunu anlatmaya çalışan bir işletmemiz, işletmeye çalışıyoruz yani işletmemiz var.
Hı hı. Evet, işletme derken biraz da buradan bahsedelim.
Bahsedelim. Şimdi bizim burada on iki tane odamız var.
Kaç odamız var? Kaç çalışanımız var?
Ekstra olarak bir inşaatımız daha var.
Hı hı.
Onlara yaklaşık olarak bir sekiz odamız mevcut olacak inşallah ileriki günlerde, ileriki sezonlarda. Toplamda yirmi odaya kadar çıkabiliyoruz. Şu andaki mevcut on iki tane odamız mevcut. Yaklaşık olarak kırk kişiyi konaklatabiliyoruz. Şimdi bizde iki tane sistemimiz var. İki tane sistem şu şekilde. İlk başta birinci katlarda vermiş olduğumuz oda
Hı hı.
tarzında odalarımız var. Bunların içerisinde banyo tuvaletleri her odalarda mevcut. İki kişilik odalar, üç kişilik odalar ve dört kişilik odalar olmak şartıyla odalarımız var. Bunlardan bir tanesi suite oda. Çocuklu aileler geldiği zaman rahat edebilecekleri bir pozisyonda ayarladık.
Hı hı.
İki tane oda bir banyo tuvalet olarak ayarladığımız odalar var suite oda tarzında. Ayrıca diğer odalarda işte banyolar, tuvaletler hep odaların içerisinde. Ama dediğim gibi söz konusu şu. Bu ikinci katlarda kalabalık aile geldiği zaman kendi ücretlerine göre kalabilecekleri zaman mesela iki gün tatil yapacaksa dört gün tatil yapabilsin diye vermiş olduğumuz kat var.
Hı.
Yani şöyle, iki aile geldiği zaman, üç aile geldiği zaman on bir kişiyi konaklatabilecek konuma ve pozisyona sahip katımız var.
on bir kişi. Hı, evet, güzel.
Evet. E, bu da e, tabii üç aile geliyor. Kişi başı yani yaklaşık olarak bir elli T L'ye tekamül etmiş oluyor.
Ha, onu soracağım şimdi. Burada kısa sezon var. Ücret de ona göre hani şişirilmiş mi? Nasıl fiyatlarınız?
Şimdi bizim şöyle kişi başı biz yüz lira alıyoruz. Evet, yüz lira alıyoruz.
Hadi, çok uygun. Hı hı.
Bunun içerisinde sabah kahvaltımız köy kahvaltısı, serpme köy kahvaltısı veriyoruz.
Evet.
Yaklaşık yirmi çeşidin üstü oluyor ama biz genellikle abartmamak amaçlı yirmi çeşit diyoruz. Ama onun üstü tabii ki var. İlk başta bunu söyleyeyim.
Değil mi?
Yapmış olduğumuz, vermiş olduğumuz ürünlerin hepsi organik ürün. Reçeller, ballar, tereyağlar, yumurtalar, reçellerin hepsini benim kendi <laughs> annem yapıyor bu arada. Onu söylemekten hani gurur duyuyorum çünkü e, birçok zorluklara beraber göğüs geriyoruz.
<laughs> Evet. Evet.
Ailem arkamda, çok güzel bir destekleri var. Onların yanına, onlardan da çok teşekkür ediyorum. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Reçellerin hepsini dediğim gibi biz kendimiz yapıyoruz. Tereyağını, köy yumurtasını ve balını buradaki çevreden, insanlardan alıyoruz. Yani bizim burası köy adı altında olduğu için e, hepsi hayvancılık yapıyor, arıcılık yapıyor.
Evet.
İşte birinden tereyağı alıyoruz, birinden yumurta alıyoruz, birinden mal alıyoruz. Bu şekilde devam ettirmekteyiz. E, yeşillikleri yine bizim yaşamış olduğumuz konum itibariyle köy.
Aynen.
Yine etraftaki bağ bahçelerden kendimiz alıyoruz.
Manava vereceğimize parayı yakındaki insanlara veriyoruz ki hem onlar da bir bizden faydalansınlar, hem onlar da bir üç beş kuruş para kazansın, hem de bizim için.
Evet. Ya, aynen. Kahvaltı gayet çok güzeldi. Yani burada kahvaltı için vereceğiniz fiyata bedava konaklayabiliyorsunuz.
Evet, aynen öyle oluyor.
Bedava konaklamak için <laughs> kahvaltıyı
Bunu tek söyleyen siz değilsiniz, biliyor musunuz?
Vallahi.
Evet, Google'da bir yorum okudum. Ee, bu arada Google'da İlyada Pansiyon Cide yazdığınız zaman bizim sayfamız çıkıyor. Ve şu anda dört nokta üç yeni başladık.
Hmm.
dört nokta üç yıldızla devam ediyoruz. Güzel de gidiyoruz. Yorumlara bakıyoruz. Yorumlarda da çok hoş şeyler alıyoruz. Aynı yorumun bir tanesini daha önceki gelen bir misafirimiz söylemiş. Yani kahvaltı fiyatına o da konaklama bedava diye bu oluyor.
<laughs> Aynen öyle gibi.
Ya şimdi bakın, bizim denize sıfır bir alanımız var. Konum itibariyle bizim arka tarafımız daha ön tarafımız deniz.
Aynen.
Denize sıfır. yirmi adımda, yirmi beş adımda kumsala iniyorsunuz.
Kumsal. Aynen.
Ve, e, bu fiyatların içerisinde sabah yapma köy kahvaltısı artı şezlong şemsiye ücretsiz. Bunu da söyleyeyim ben size.
Değil mi? Oo.
Hepsi içerisinde. Biz ücret talep etmiyoruz, talep de almıyoruz. Çünkü insanlara hem diyoruz ki reklam olsun, hem reklam olsun deyip de insanlardan para almak bize yakışık almıyor.
Aynen.
Bunlar ücretsiz. Ayrıca bir bahçemiz var. Bu bahçemizde oturduğumuz alanda çocuklar rahatlıkla, gönül rahatlığıyla oynayabilir, oturabilir.
Evet.
Yani aman oraya mı gitti çocuğum, aman böyle mi oldu, aman arabam mı geçti değil. Tamamıyla bir tatil, tamamıyla bir huzur, tamamıyla bir rahatlatıcı bir terapi olarak söylüyorum ben burayı.
Aynen.
Ya sözüm şu, yani biz her şeyden önce insanız.
Evet.
Her şeyden önce bir vicdan sahibiyiz. Bu pandemi yirmi iki ay bizi çok yordu.
Evet.
Sağ olsun ya devletimiz yanımızda oldu.
Herkes.
Yani bunu kesinlikle olmadı diyemem.
Hı hı.
Ha evet, tam anlamıyla her şeyimiz dört dörtlük mü oldu bu yirmi iki ay zaman içerisinde? Tabii ki olmadı. Ama yapacak bir şey yok. Hayat devam ediyor. Biz bu yirmi iki aylık pandemi zaman zarfı içerisinde etmiş olduğumuz zararı hiçbir zaman ama hiçbir zaman biz müşteriden bu parayı çıkartırız mentalitesiyle hareket etmedik.
Yani.
Çünkü zaten ticaret ve esnaflık bu değil. Benim için bu değil şahsen yani. Ha, diğer esnaf arkadaşlarım nasıl hareket eder onu bilemem. Ama ben de şunu demek istiyorum ki diğer insanlara, keşke benim gibi düşünseler ve düşünen insanlar da tabii ki vardır burada da. Benim gibi düşünürse reklamını yapar.
Hı hı. Aynen.
Benim en büyük reklamım Fısıltı Gazetesi. Biz burada çocuklarla çocuk oluyoruz. yetmiş yaşındaki adamla yetmiş yaşındaki adam oluyoruz. Her konuma, her aileye, her yaşa hitap edebilecek bir pozisyondayız.
Aynen.
E bunu da tabii ki bir anda mı oldu? E tabii ki bir anda olmadı. iki bin sekiz yılından bu zamana kadar bir e, koşturma, bir mücadele bizi bu hale getirdi.
Yani. Aynen. Peki burada güzel bir bahçeniz var.
Personel, evet.
Burada yani dışarı gitmeden de akşam yemeği, öğle yemeği falan da bulabiliyorlar mı?
Tabii ki bulabiliyorlar. Şimdi şöyle, ilk başta şunu da size söyleyeyim, şuna değineyim. Ya şimdi Cide biraz pahalı memleket. O da şundan dolayı. Şimdi insanların para gözü olduğundan değil.
Sen...
Bizim Bartın'a uzak, Kastamonu'ya uzak.
Hmm.
Nakliye paraları çok fazla yazıyor. İlk başta nakliyecilere selam söyleyeyim buradan.
<laughs>
Ee, şundan dolayı nakliye. Onların da yapabilecek bir şey yok. Mazot almış başını gitmiş, benzin almış başını gitmiş. E tabi ister istemez Kastamonu'dan buraya gelen mal bir liraysa üç liraya oluyor. E, bu adam bunu alıp tezgahına koyacak, oraya peşin para bağlayacak. Bu adam da bundan para kazanacak. üç liralık mal oluyor beş lira.
Aynen, aynen.
Şimdi e, şu şekilde biz çalışıyoruz. Bizim burada bir kafemiz var. Küçük bir kafemiz var.
Hı hı.
Ama küçük bir kafemiz derken bunun içerisinde smoothie'sinden, lattesinden, americano'sundan, frappesinden, işte milkshake'lerinden, soğuk shake'ler, demleme yeşil çayların hepsinin orijinalliğinden bahsedeceğim.
Her şey var.
<laughs> Bu arada evet, bunlar bu söz konusu.
Evet.
Fast food tarzı ürünlerimizin hepsi var. Izgara çeşitlerimizin ürünlerin hepsi var. Balık mevsimsel ve sezonluk olarak değişmekte.
Evet.
Denizden balık çıkarsa, deniz bu imkanı sunarsa menünün arasına balık da koyuyoruz. E, çıkmazsa diyoruz ki taze balığımız olmadığı için hizmet sunmuyoruz.
Yani
Kesinlikle dondurulmuş ürünler kullanmıyoruz.
en güzeli.
Köfte olarak kendimiz anne köftesi evde yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Ee, onun haricinde işte dediğim gibi yani ücret konusuna geldiğimiz zaman çoğu yerden yine bunda da iddialıyız. Çok çok daha ucuz. Sadece biz ufak tabii ki para kazanmak için biz bu işletmeyi açtık. Tabii ki de para kazanıyoruz. Ama bir üründen on kazanacağımıza iki kazanıyoruz. E, masraf çıktıktan sonra bu da bizi tatmin ediyor.
Evet.
Yani çok parayla zaten hiçbir zaman gözü olan bir insan olmadım hayatımın hiçbir dönüm noktasında.
Aynen.
Olmayacağım da. Yettiği kadar. E çünkü öldükten sonra yanınızda hiçbir şey alıp götüremediğiniz için yaşamış olduğumun dakikanın zevkine varıyorum. Yani bakıyorum para kazanamıyorsak da oturuyorum denize karşı bir çay içiyorum. Yine kendime geliyorum.
Aynen. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Konuk olduğunuz için de ben ayrıca çok teşekkür ederim beni ağırladığınız için.
Aynen. Biz biz burada ağırladığınız için çok mutluyuz. Yani hı hı.
Biz mutlu olduk. Her zaman da bekleriz. Sizler sayesinde biz daha çok sesimizi duyurabiliyoruz.
İnşallah.
Çünkü bizim burası biraz bakir bir memleket olduğu için yani insanlar burayı tanımıyor.
Evet.
Ama sizler sayesinde inanıyorum ki sesimiz kitleleri daha fazla ulaşacak, daha fazla yayılacak.
İnşallah.
O yüzden sık sık gelmenizi <laughs> istiyoruz bu arada. Yani tek bir reklam olmak için anlamında değil.
Evet.
Yani Cide'nin güzelliğini insanlara tanıtabilmek için.
Evet. Aynen.
Tabii ki bunlarla eksiklerimiz varsa eksikleri görmek, eksikleri düzeltebilmek için.
Tabii canım.
Biz her şeyden önce şunu istiyoruz. Cide halkı olarak, yani Cide'nin buradaki esnafları olarak. Biz öz eleştiriciye açığız. Eleştiri her türlü yapabilirsiniz. Ama bu yani yıkıcı anlamda değil, yapıcı anlamda biz buna açığız.
Aynen. Yapılması lazım tabii. Aynen.
Yıkıcı, herkes birbirini yıkıcı olabiliyor. Yani dediğim gibi her esnaf bir öz eleştiriciye açık olması gerekiyor.
Evet.
Biz buna açığız ama kesinlikle yıkıcı değil, yapıcı olmak şartıyla.
Hı hı. Aynen.
Bu şekilde diyorum ben.
Aynen, ben teşekkür ediyorum Mert arkadaşımıza.
Ben teşekkür ederim.
Bu e, gizli cennet Cide'ye herkesi bekliyoruz. E, hele geldiğiniz zaman İlyada pansiyonda kalırsanız çok güzel olur.
Çok sağ olun.
İyi günler.